Cocker ve arkadaşlarına hoş, Maya Cocker ve arkadaşlarına hoş geldiniz. Bu sıcak havada çocuklarımızı balkonda nasıl yıkıyoruz onları göstereceğim. Böylece çok keyifli oluyor. Gel kızım Maya, gel anneciğim. Gel. Gel kızım. Gel kızım, gel. Aferin sana. Bak hava çok sıcak. Biraz serinleyelim. Oh. Oh. Hem yavrularınızı serinletmiş oluyorsunuz, hem de günlük tozlarını ve rutubetlerini almış oluyorsunuz. Maya gel. Maya gel kızım. Gel anneciğim. Gel. Gel. Maya normalde yıkanmayı hiç sevmiyor. Çünkü kafasına su değecek diye çok korkuyor. Ama balkonda yıkadığımızda kafalarına su değdirmiyoruz. Şampuan da kullanmıyoruz ki böylece her gün ıslatabilelim. Böylece günlük tozları, kokuları da gitmiş oluyor. Gel kızım. Maya. Gel anneciğim, gel. Evet. Maya'dan sonra yavrumuz Zilli, Mia. Mia Zilli içeride kaldı. Biz Mia'yı, Zilli'yi yıkayacağız. Evet, aynen aynı şekilde onu da soğuk suyla. Dur anneciğim. Dur anneciğim. Hoppa. Ha, serinle. Oh serinle. Oh serinle. Serinle kızım. Serinle anneciğim. Bak burada ne var? Bak. Evet. Bir tane ödülü hak etti. O yüzden kutisinden verdim. Özellikle karın kısımlarını yıkarsanız yaptıkları çiş ve şey de gitmiş oluyor. Ayaklarındaki tozlar da gitmiş oluyor. Tüyleri de böyle rahatlıyor değil mi annem? Değil mi benim güzel kızım? Evet. Heh. Evet. Yes. İşte bu kadar. Bugünün eğlencesi. Gel. Gel. Ah, al topunu. Evet. Küçük kızımız Zilli de geldi. Gel Zilli'ciğim. Evet. Bakalım o banyoyu da ne yapacak? Suyu seviyor musun? Aferin benim kızıma. Evet. Aferin. Zilli en suyla barışık olanı. Sulanmayı da seviyor. Ses de çıkartmıyor. Kaçmaya da çabalamıyor gördüğünüz üzere. Ama böylece serinlemiş oluyor yavrular. Aklınızda olsun. Evinizin balkonunda böyle sıcak günlerde sadece suyla, çünkü şampuan kullanmak biliyorsunuz onlara zararlı. Bu arada ben köpek şampuanı da kullanmıyorum.
Bebek şampuanı kullanıyorum. Çünkü onlar da biliyorsunuz pH dengeleri çocuklara yönelik yapılmış, cilde zarar vermeyen şekilde. Size de tavsiye ederim. Dalin hem de mis gibi kokuyor. Reklamını da yapmış oldum markanın ama söylemeden edemeyeceğim. Evet. İşte kızların sulanma vakti bitti. Hadi gelin bakayım. Gelin. Gelin. Gelmeyecek misiniz? Peki. Sonrası kurumayı beklerken. Kızlar. Kızlar. Maya, Mia, Zilli. Evet, biraz kuruyun bakalım.